Selam. Bugün shibowavy buharlı saç düzleştiricisini inceliyoruz. Ürünü diğer düzleştiricilerden farklı kılan bir buhar plakasının olmasıymış ve bu sayede saçtaki yıpranmaları yüzde yetmiş oranında azaltacağını, yine buhar plakası ve seramik kaplaması sayesinde elektriklenmeyi önlediğini vaat ediyor. Bakalım öyle mi? Düzleştirici bu şekilde. Hemen burada bir buhar plakası var. Buhar plakasını çıkarmak için hemen şu düğmeyi böyle çekiyorsunuz. Hop, çıkarıyorsunuz. Buhar plakasının hemen yan tarafında bir tıpa var. Bu tıpayı çıkarıp içine su dolduruyorsunuz ve plakayı geri yerine yerleştiriyorsunuz. Yine plaka kilidinin yan tarafında buharlı veya buharsız olarak kullanabilmeniz için şöyle bir düğme var. Buradan ister buharlı ister de buharsız olarak kullanabiliyorsunuz. Ben tabii ki bugün buharlı olarak kullanacağım. Yine üç yüz altmış derece dönebilen kablosunu görüyorsunuz. Şurası ürünü açma kapama düğmesi. Buradan da ısı ayarını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ve hemen burada da gösterge L E D ekran var. Şurada da ürünün kilidi var. Şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Ürünün içi de bu şekilde seramik kaplama. Evet, artık kullanıma başlayabiliriz. Hemen fişe takıyorum. Şuradan ürünü açıyorum. Burada ısı ayarımızı görebiliyoruz. Ben yüz elli derecede ısıtmayı düşünüyorum. yüz elli dereceye ayarladım. Ayarladıktan sonra sayı sabit kaldığında da cihazınız ısınmış oluyor. Evet, buhar özelliğini çalıştırdığınız zaman şuradan çıkan buharı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda çalıştırdığınızda mavi ışık yanıyor burada. Ben şimdi hemen saçımı yapmaya başlıyorum. Ve bitti. Benim saçlarım normalde düz. İşi biraz daha zorlaştırabilmek adına saçımı örüp düzleştirmeyi denemiştim. Ve gerçekten saçımı hiç olmadığı kadar düz görüyorum. Saçımda şu an herhangi bir elektriklenme yok. Şöyle bir şey var, onu da söylemek istiyorum. Ben kameradan kendime bakarak düzleştirdim. O yüzden arkaları görememiş olabilirim. Ama buna rağmen jilet gibi oldu. Gerçekten tek geçişte düzleştirdiğine şahit oldum. Üstüne pek fazla söyleyecek bir şey yok. Zaten video başındaki saçlarımı biliyorsunuz. Bunu görüyorsunuz. Evet, benim ilk izlenimlerim bu şekildeydi. Ben Shibowavy'ye ait başka ürünler de incelemiştim. O videolara da buradan veya kanalımdan ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.